Birkaç gün önce Marvin kasırgası vardı. Florida'yı alt üst etti. Genellikle bu kasırga, hortum, biz kasırga hortum diyoruz. Burada hurricane, thunderstorm deniliyor. Bu okyanusta oluşan e, bir doğa olayı. Çünkü genellikle zarar verdiği yerler okyanusa yakın olan bölgeler. Florida, Tampa, Kaliforniya gibi. Bu bizim bulunduğumuz Washington D C, Virginia. Ee, burada iki bin iki yılında e, ilk biz gördük bunu. E, bize teğet geçti. Genellikle hava durumunda çok önceden bunu görüyorlar ve uyarı yapıyorlar. Çok önceden yani. Diyorlar ki işte şu gün bir veya iki gün veriyorlar. Mesela cumartesi, pazar, hafta sonu görülecek diye. Herkes kendi tedbirini alıyor. E, genellikle burada bodrum katları var evlerin, müstakil evlerin. İnsanlar orada zamanını geçiriyor. Ben de Paraguaylılar beni davet etmişlerdi. Ondan sonra e, hafta sonu gittik. E, yerin altında işte bodrum katı. Ama burada e, e, çok iyi değerlendiriyorlar. Yani e, normal bir katmış gibi, yerin altı olmasına rağmen katmış gibi. Orada biz e, hafta sonu boyunca tabii gitar çalan arkadaşlar var. Müzik eşliğinde fark etmedik bile. Ben e, pazartesi döndüğümde hep ağaçlar kökünden çıkmıştı yollara böyle. Ve teğet geçmişti. Biz yani tam manasıyla yaşamadık bu hortumu. Buna rağmen ağaçlar kökünden sökülmüştü. Hani bazı ağaçlar dalları kırılmıştı yollara. E, az bir hasarla atlatıldı. Öyle can kaybı falan yok. iki bin yılında ben buraya yeni gelmiştim. İşte iki haftalıktım. E, işte Florida'ya E, işte mal sahibinin, yani benim arkadaşımın e, iş yeri, onun hanımının akrabasının evine biz Florida'ya, Florida on yedi saat arabayla, durmadan araba kullandığın zaman on yedi saat. Biz oraya mutfak, mutfakları için yeni yaptırdıkları evin mutfağı için granit takmaya gittik. Ondan sonra işte gittik, iki saat sürdü montaj. Ben anlamıyorum daha doğru dürüst. Benim arkadaş patküt yaptı. Sonra arka, o işte akraba oluyorlar hanım tarafından. Bizi hemen yakınında ev vardı. Oturdukları ev. Oraya davet ettiler. Sonra bize birer oda ayırmışlar, otel gibi. Dediler saat altıya kadar dinlenin. altıda yemeğe gideceğiz diye. Böyle limanın olduğu bir yere gittik yemeğe. Bu şeylerin, botların içerisinde, yat, yatların içerisinde bir yemek yemiştik. Güzeldi. Sonra yani <laughs> Florida diye bizim görüp göreceğimiz, ben arkadaşa dedim ki işte gece kulübüne gidelim. Burada gece kulüplerinde, daha doğrusu gentleman erkek kulüplerinde işte kadınlar çıplak olarak dans ediyorlar. Ben onu <laughs> kastettim. Ondan sonra e, arkadaşa diyorum hani e, gece yarısı gidelim, yani şey, bu aileden ayrıldıktan sonra gidelim gece eğlenmeye diye. Bu adam duydu. Kadın tuvalete gitmişti. Karısı gelince dedi ki e, gece kulübüne gitmek istiyorlar dedi. Misafirlerimizi gece kulübüne götürelim deyince olur dedi kadın. Ben şaşırdım, iyi mi? Kadının bizde <laughs> gece kulübüne, yani benim aklımdan geçen farklı. <laughs> Gittik. E, gece kulübü de, de, dedikleri yer açık bir alan. Açık bir alanda üç farklı müzik vardı ve müzikler canlı olmasına rağmen birbirine karışmıyorlardı. Bir tanesi bu tarafa hitap ediyor. Böyle o sırt sırta vermişler ama birbirlerini görmüyorlar. Biz onları görüyoruz. Ve sesler karışmıyordu. İlginç. Yani nasıl bir düzen kurmuşlarsa. Geç vakite kadar eğlendik.
Sabah olunca da kahve kokusuyla uyandım. Ee, evin işte kadını, ev hanımı e, kahve yapmış. Tabii kahve kokusu odalara kadar giriyor. Kalktık. E, yola çıktık. Arkadaş Florida'ya gittik, Florida'yı görmedik. Adı Florida yani normal bir işte evden çıkarsın. Bir çar- çarşıya bile gitmedik yani çarşının içinde. Ya dedim biz buraya yani bir <laughs> Florida, Florida arkadaşa Florida'ya ait bir şey göremeyecek miyiz ya? <laughs> on yedi saat geldik. Sonra Tampa'nın ben e, fotoğrafını görmüştüm. Ben bunun başının etini yedim. Ya bari Tampa'ya uğrayalım diye. Tampa çok güzel. Bu filmlerin çekildiği böyle sahilde hani işte bikinili kızların e, fotoğraflarının çekildiği aksiyon filmlerinin işte e, Miami Beach gibi bir yer. Geniş. E, biz gittiğimizde işte Nisan ayında geldim ben. Demek ki sezon açılmamıştı. Gittik. Ben gömlek almıştım. Çiçekli bir gömlek, Hawaiian desenli. Hani fotoğraf çekiliriz diye. Ee, işte beş dakika uğradık Tampa'ya. Zorla kavga ede ede uğradık. İşte bir iki fotoğraf çekilelim dedik. Makine tutukluk yaptı. Çıktık yola geldik. Yani Florida'ya gittim. Florida'yı görmeden geldim. Sözde Florida'ya gittik. Neyse. Arkadaş hep haber dinler. Yani onun e, tele, te, radyo açıktır hep. Hastalık derecesinde. Dedi thunderstorm yani hortum dedi e, geliyor. İşte dinliyor. Ben anlamıyorum pek. Öğlen, öğlen vakti günlük güneşlik ortalık. Ondan sonra arkadaş hava bir karardı. Bir yağmur başladı. Yağmur ama yağmur yağarken içinden parçacıklar. Çünkü hortum yerde ne varsa topluyor. Yani ne varsa topluyor. İnsan, hayvan, işte çatı, yani aklına ne geliyorsa onun oluşturduğu güç böyle, e, onun için hortum diyorlar. Böyle dönüyor. Onu e, gösteriyorlar oluşumunu bilimsel olarak. E, bu belirli televizyon kanallarında nasıl oluşuyor diye. Arabayı da tesadüf ben kullanıyordum. Dedim ki korktum yani bir anda hava karardı. E ondan sonra görüyorum e, yağmur yağıyor. Fakat temiz değil yani yağ, yağmur temiz değil, böyle karışık. Arkadaşa dedim e, kenara çekeyim. Yok yok dedi.
E, e, yavaş olarak ilerle dedi. Çünkü arkadan vuran olursa hareket halinde olduğumuz için fazla zarar görmeyiz dedi. Haklıydı. Çünkü bizim gibi başka araba kullananlar da yavaş araba kullanıyordu. Yani zaten böyle gitmen mümkün değil o yağmurda, o karanlıkta. Ondan sonra e, o haberleri dinliyor. kırk beş dakika uzaklıktan geçmiş. Yani içinden geçmemiş. Biz yani içinde olmadığımız halde olayın e, bu durumu yaşadık. Hava karardı on ikide. Yağmur, yağmur yani yağarken görüyoruz, görüyoruz su temiz değil böyle. Yani topladığını havaya fışkırtmış demek ki. Konfeti gibi yağmurun içinde yağıyor. Vallahi biz bu karanlıkta bir saat falan ilerledik. Yani bu karanlık bana, benim için bir tecrübe oldu. Yani bir daha karşılaşırsam en azından panik yapmam. Nasıl davranacağımı biliyorum ama buralarda pek olmuyor. Yani yirmi beş senede işte iki bin iki yılında bir alarm vermişlerdi ama o da teğet geçti yani. Uğramadan geçti bizim eyalete. Sonra biz güneş açınca bir saat sonra falan baktık herhalde paniğe kapıldılar. Ee, bir araba orta refüjlarda, orta boşlukta, yani iki gidişle gelişin arası çok geniş. Yani öyle şey, otoyol gibi değil. Ee, bir araç ters dönmüş, herhalde paniğe kapıldılar. Ee, içinden insanlar çıkmaya çalışıyorlardı. Tabii biz yolumuza devam ettik. Onları e, yanlarında insan vardı. Bu e, doğa olayları Allah çok güzel yerleri verirken onun yanında tabii başına o olayların tam zıttı da oluyor. Mesela Meksika'da bu e, maske taktığımız dönem başlamadan Meksika'nın Cancun diye bir bölgesi var. Çok turist alıyor. Orası da böyle Miami Beach gibi, Antalya gibi. Orada olmuştu thunderstorm. Bütün kıyıları almış, sökmüş yani. O kumsalı söküp almış. Bir şey bırakmamış yani. Tabii onun düzenlemesi artık yıllar alır. Aynı güzelliği getirmesi yıllar alır.
Yani e, belirli güzelliklerin yanında e, bunun yanına belalar da veriliyor. Mesela Japonya'da e, sel, yani o da doğa olayı. Herhalde yerin altının basıncıyla yükseliyor ve su önüne geleni sürükleyip götürüyor evleri. Bu korkunç, yani şehri yeniden yapmak gerekiyor bu durumda. Ee, Japonya'nın da böyle bir gerçeği var. Hawaii'de galiba geçen sene bir ada komple yanmıştı elektrik üzeri, elektrik yüzünden galiba. Nasıl bir doğa olayı olduysa Hawaii komple, yani komple değil de bir kısmı komple yanmıştı. Bir kısmı. Türkiye'de dünyanın çok güzel o yani ülkesi olmasına rağmen birçok yüzlerce, binlerce doğal güzelliği, tarihi güzelliği olmasına rağmen Allah bize de böyle işte omurgasız, omurgasız, yalan söyleyen politikacılar vermiş. Onlar da farklı bir doğa olayı. <laughs> Onlar da bizim başımızın <laughs> felaketler açılmasına yani sebep oluyorlar. Biz de onların sayesinde bu doğa felaketlerini yaşıyoruz. Bu deprem gibi, sel gibi. Halbuki e, önlem alındığı zaman depremin de, mesela Japonya'da önle, önlem alıyorlar. sekiz şiddetinde deprem oluyor. Kimse ölmüyor. Ee, onun için bu politikacılar üzerinden biz de doğa felaketleri yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz.